Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Paraf Yayınları'nın hazırlamış olduğu dört numaralı A Y T denemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Hemen sosyal bir kısmıyla soru çözümümüze geçelim. Evet arkadaşlar, hemen otuz beşinci soruyla denememize başlıyoruz. Ne diyor otuz beşte? Dünya nüfusunun yaklaşık yarısını kırsal nüfus oluşturmaktadır. Kırsal nüfus tarımsal faaliyet yönüyle iki gruptan oluşur. Birinci grup temel ihtiyaçları karşılamak amacıyla tarım yaparken sayıları daha az olan ikinci gruptakiler tarımı temel geçim amacıyla değil, sanayiye ham madde sağlamak için ticari amaçla yapmaktadırlar diyor. Şimdi arkadaşlar şurada birinci gruptakiler gelişmemiş ülke diyeyim. İkinci gruptakiler ise gelişmiş ülke özellikleri olarak ayıralım. Tamam, ona göre yorum yapalım. Bu gruptaki ülkelerle ilgili hangi söylenemez? Birinci gruptaki ülkelerde tarımsal üretim geleneksel yöntemlerle yapılmaktadır. Yani birinci grup gelişmemiş ülke, geleneksel tarım doğru. İkinci grupta yer alan ülkelerde tarımla geçinen nüfus oranı daha fazladır ya da fazladır. Bu yanlış arkadaşlar. Birinci grupta temel geçim ihtiyacı karşılamak amacıyla yani gelişmiş ülkelerde tarımla geçinen nüfus oranı daha fazladır aslında. Yani bir, bu bir değil, iki değil, bir olması lazım. Birinci gruptaki ülkelerde tarımsal üretim doğa koşullarına bağlıdır. Evet. Çünkü gelişmemiş ülke. İkinci gruptaki ülkelerde tarımda birim alandan elde edilen verim fazladır. Evet, gelişmiş ülke. Birinci gruptaki ülkelerde tarımsal faaliyetlerden, makineden çok insan hayvan gücüne dayanmaktadır. Evet, doğru. Burada yanlış cevabımız nedir? B seçeneğidir arkadaşlar. Evet, gelelim otuz altıncı sorumuza şöyle. otuz altı. Ne var otuz altıda? Şöyle hafiften yaklaşalım biraz. Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük yatırımlarından biri olarak değerlendirilen Güneydoğu Anadolu Projesi'nde sulama ve enerji üretimine ağırlık verilmesinde demiş arkadaşlar. Durumlardan hangileri etkili olmuştur? Şimdi özellikle sulama ve enerji üretimi. Şimdi sulama ve enerji üretimi ikisini bir beraber değerlendirin. Buharlaşma şiddetinin fazla olması. Şimdi buharlaşma şiddetinin fazla olması demek ne demek? Ya bu bölgede e, kuraklık fazla demek. Yani kuraklık fazla ise yağış az demek. Bu yüzden sulamaya gerçekten daha fazla ağırlık verilmesine sebep olmuştur arkadaşlar. Bunu alın. Bunu alın. Evet, bir var. Bir olmayan atalım. Gerçekten engebesiz az olması demiş arkadaşlar. Bu enerji üretimi e, içerisinde zaten hani şöyle diyeyim. Engebenin az olması eğer enerji üretimi tamam, bu sulamada etkilidir ama şimdi şurada yani enerji üretimi içerisinde etkili değildir. Yani gerçekten engebesi olması mesela işte sulama. Marmara bölgesinde de mesela yer çekirdeği engebesizdir. Yani çok fazla engebeli değildir yani Marmara'da. Bu da gitti. Baraj yapımına elverişli akarsuların bulunması. Evet, baraj yapımına elverişli mesela kim var arkadaşlar burada? En belirgin Fırat ve Dicle nehirleri yer alıyor arkadaşlar. Yani bu yüzden doğru cevap bir ve üç olması gerekiyor. Yani doğru cevap B seçeneği arkadaşlar. Evet, devam edelim. otuz yedinci soruya geçelim. Evet, ne diyor?
Büyük Sahra Çölü'nün güneyinde bulunan Afrika kültür bölgesinde yerel kültürler büyük ölçüde korunmuş olarak varlığını sürdürmektedir. Bu bölgede iki binden fazla etnik topluluk, yüzden fazla dil konuşulmaktadır. Bu bölgedeki yerel kültürlerin günümüzde değişmeden varlığını sürdürmesi durumların hangileriyle açıklanabilir demiş arkadaşlar. Teknoloji kullanımı az olması. Evet, teknoloji kullanımı az olması arkadaşlar kültürel etkileşimi ne yapmıştır? Ee, minimum seviyeye düşürmüştür arkadaşlar. Çünkü bu yüzden etkileşim az. Bunu al. Tamam. Çöl ve yağmur ormanları gibi koşullar nedeniyle izole olması. Yani o bölgelerde kendi başlarına yaşamaları diyebiliriz. Evet, bunu da alabiliriz. Tarımsal faaliyetin yaygın olması değil. Bu Mezopotamya'da da yaygındır. Nil Vadisi'nde de yaygındır. Çin'de de, Hint, Hint'te de yaygındır arkadaşlar. Bu değil. Kıta dışına göçlerin fazla olması. Yani göç gidiyorsa zaten bu durumdan kaynaklı. Hani en azından bir kültürel bir etkileşim yani şey olur ama yani kıta dışına göçlerin fazla olması geldi. E, yerel kültürde e, çok nadir, çok fazla etkisi yoktur arkadaşlar. Burada e, şunlarla bir ve iki ile açıklayabilirsiniz. Yani teknoloji az kullanılması, çöl ve yağmur ormanları gibi koşullarla izole edilmesinden kaynaklı. Gelelim otuz sekize. otuz sekiz. Ne diyor otuz sekizde arkadaşlar? Şöyle bakalım. Bazı şehirler zaman içerisinde değişen ve gelişen işlevsel özellikleriyle günümüzde küresel bir güce sahiptir. Ancak ülkelerin ekonomik gücü de şehirlerin fonksiyonel özelliklerinin belirginleşmesinde önemli bir etki yapmaktadır demiş arkadaşlar. Şimdi bu haritada, bu etki haritada numaralanmış yerlerin hangilerinde şehirler daha belirgindir? Yani daha belirginden kastediği daha gelişmiştir diyor. E neresi gelişmiş arkadaşlar? Bir, Amerika Birleşik Devletleri. Kim var burada şehir olarak? Bak, New York yer alıyor. E burası neresi? Batı Avrupa arkadaşlar. Yani burada şehirler var mesela. Kim var işte Paris var. Kim var işte e, Berlin var. Yani bunları söyleyebilirsiniz. Mesela Amsterdam, Rotterdam, Amsterdam, işte Rotterdam, işte Hamburg diyebiliriz arkadaşlar. Daha belirginden kastettiği bu. Yani ikinin bulunduğu yer Amazon bölgesi. Zaten burası burası yok. Yani şu bölgede, hatta mesela Sao Paulo bölgesinde şey var. Yerleşme ve sanayileşme var özellikle. E bu bölge Nijerya. Yani Nijerya, yani bu alanda çok bir şey yok arkadaşlar. Burada şehir olarak Lagos yer alır. Lagos. Yani en büyük şehir burasıdır. Zaten tamam, Şangay, Kalküte, Bombay buralar var ama daha belirgin, daha gelişmiş dediği bir ve üç olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir ve üç mü? Bir saniye. Evet, doğru. bir ve üç arkadaşlar, aynen. Doğru cevabımız B seçeneği. Evet, gelelim otuz dokuzuncu soruya.
otuz dokuz ne diyor bize? Sanayi devrimiyle birlikte gelişen ekonomik faaliyetler kaynakların aşırı ve bilinçsiz kullanımına neden olmuştur. Bu durum bölgesel ve küresel çapta çeşitli çevre sorunlarının meydana gelmesine yol açmaktadır demiş arkadaşlar. Şimdi aşırı hangisi küresel çevre sorunlarından biridir demiş. Küresel çevre sorunları. Yanlış sulama tekniği değil de tarım toprağının çoraklaşması. Küresel değil arkadaşlar. Yanlış sulamanın bulunduğu bölge. Kömür çıkarılan maden ocağının göçüklerin oluşması. Değil, göçük, kömür çıkarılan ocak sadece yerel. Yeraltı sularının aşırı kullanıldığında alanlarda opruk meydana gelmesi. Yerel arkadaşlar. Bunlar yerel. Yerel. Klima, buzdolabı ve deodorant kullanımının artmasıyla ozon tabakasının seyrelmesi. He, bak, ozon tabakasının seyrelmesi diyor arkadaşlar. Ne diyoruz buna? Küresel ısınma. İnşaat atıklarının tarım alanlarına bırakılması yerel arkadaşlar. Bu da değildir. Ve burada doğru cevabım D seçeneği oluyor arkadaşlar. Şimdi gelelim kırkıncı sorumuza şöyle. kırk. Evet, geldik arkadaşlar kırkıncı soruya. Ne diyor kırkta? Yeryüzünde yaşanan bazı doğal olayları herhangi bir yerde normal sürecin dışına çıkarak o güne kadar görülmeyen veya çok seyrek görülen olaylar şeklinde gerçekleşmektedir. Bu durum ekstrem olaylar olarak ifade edilir demiş arkadaşlar. Ekstrem durum. Haritada numaralanan yerlerin hangisi için karşısına verilen olay ekstrem olarak nitelendirilebilir demiş. Ekstrem. Şimdi bir numaralı yerde Temmuz ayında sıcaklık kırk, kırka çıkması. Arkadaşlar burası neresi? Sahra Çölü. Burada ekstrem olarak nitelendirilmez. Burada olay yani doğal bir durum. Yani sıkıntı yok. Her zaman burası nedir? Kuraktır. Tamam. üç numaralı alanda kasırga ve hortumların meydana gelmesi. üç numaralı bölge A B D'nin doğu ülkeleri kasırga ve hortumlar şimdi burada meydana gelmesi. Evet, ya burada meydana geliyor. Geldiği için de ya şu an ekstrem bir durum olarak gözlemleyemiyoruz arkadaşlar. Değil. Ama tabii mesela her gün değil de mesela arada bir e, olduğu zaman ona göre yani bir doğal afet midir? Evet, doğal afet olarak nitelendirebilirsiniz bunu. iki numaralı yerde yaz mevsiminde iki bin milimetrenin üzerinde yağış düşmesi. Nerede? iki numara. Evet, iki numara. Muson bölgesi arkadaşlar. Yani muson bölgesinde yaz mevsimi iki bin üzerinde yağış düşmesi ekstrem bir durum değildir. Normal bir durumdur. beş numaralı yerde buzul altındaki volkanın faaliyete geçmesi ya da volkanların faaliyete geçmesi burada geçebilir diyebilirsiniz buna. dört numaralı yerde zaman zaman buz fırtınasının yaşanması. Ha, bak şimdi dört numaralı bölge. Bu arada beşin bulunduğu yeri de söyleyelim. İzlanda. dördün bulunduğu yer Akdeniz Havzası. Yani Akdeniz Havzası'nda arkadaşlar buz fırtınalarının yaşanması ekstrem bir olaydır. Yani o bölge için. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.